Bismillahirrahmanirrahim. Kapora alınıyor. Cayıldığı vakit bu kapora geri iade edilir mi edilmez mi söz konusu. Burada ihtilaf var İslam alimleri arasında. Bazıları bu kaporanın geri iade edilemeyeceğini söylemişlerdir. Geri iade edilemeyeceğini söyleyenler Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde Mekke'de yapılan bir alışveriş kapora verilmek suretiyle bir ev alımı olmuştur. Bundan dolayı o kapora verilmemiş, iade edilmemiş. Buna dayanarak kaporanın geri iade edilmesini gerektiren bir hadis de var. Ancak bu hadisin zayıf olduğu söylenmiştir. Mesele şudur. Kaporayı aldın, kendisiyle hiçbir anlaşma yapmadan adam geri vazgeçtiği vakit kaporayı vermiyorsun. Bu caiz değildir. Bu caiz değil. Ancak peşin olarak kendisine söyleyeceksin. Diyeceksin bak şu kadar kapora eğer cayıldığı vakit verilmeyecektir. Şimdi Hanbeli mezhebinde buna bir cevaz var. Diğer mezhepler caiz görmemişler. Fakat Hanbeli mezhebinde demişler ki eğer alınan kapora caymanın cezasıdır. Caydığı vakit. Niye? Çünkü söz vermiş. O adam onun için de şu kadar gün bu mülkü başkasına satmamış. Bundan dolayı da adam sözünden cayıyor. Bu sözünden caymanın bir cezasının olması lazım. Ama o da tabii mülkiyetin yarısı falan kadar değil, fahiş değil. Cüz'i bir miktar olur. Ama kendisiyle anlaşma yapılırsa ona dayanarak eğer zorda kalan Müslümanlar bunu yapabilirler. Yani denilir ki caydığın zaman bu para sana verilmeyecektir. Tabii işin içerisinde bazı zarara uğramalar falan bunlar da olabiliyor. Ama alınmaz, alınmazsa daha iyi olur. Yani geri iade edilse cayan insanın. Fakat bu sefer de cayma, yani sözünde durmanın bir itibarı kalmıyor. Ama rahatlıkla geliyor, söz veriyor, geri de vazgeçiyorum diyor. Hayır, söz insanda senettir yani. İnsanın değeridir. İnsanın güvencesidir yani. Sen kendi sözüne kendin inanmazsın. Başkasını nasıl inandıracaksın kendine? Yani bence Hazreti Ömer'in, yani bana danışılırsa Hazreti Ömer'in uygulaması yerindedir.